Şimdi biz oraya kuzenimle beraber girdik, tamam mı? Ama adamlar e, bir aylık çalışan istemiyorlar ama yine de sizi alalım dediler. Tamam mı?
Yani okeyler aslında bir aylık çalışıyorum.
Biz girdik kanka. Zaten iki gün deneme süresi vardı. İki gün deneme süresinde herhangi bir ücret almıyorduk. Her neyse çalışıyoruz güzel güzel. Ben de gayet iyi yapıyorum. Orada patron geldi bana dedi ki bu kız dedi daha yeni girdi. yirmi tane anket yaptı. Siz kaç yıldır buradasınız bir bok yapamadınız. Neyse benim döküm kalktı orada. Neyse kanka ikinci günün ardında adam bizi topladı kanka bir tane odaya bizi azar çekiyor. Niye? Siz para sormuşsunuz. Biz para ben sormadım. Neyse adam bizi azara çekiyor, bize kızıyor, çağırıyor falan. Ben de dedim ki hani dayanamadım artık kendime yediremedim onu. Dedim ki ya abi dedim burada hepimiz yeni gelmişiz dedim. İlla ki parayı soracağız dedim. Ama bana dedi ki şey neden bize sormadınız?
Kime sormuşlar kanka?
Kanka orada çalışanlara soruyorlar. Mantıken olması gereken o değil mi?
Evet.
Ben de dedim ki ya dediğim gibi zaten biz buraya daha yeni girmişiz. Merak ediyoruz ister istemez. O da dedi ki ya bize gelip sorabilirdiniz. Carttık da curttuk da siz bize güvenmiyor musunuz dedi. Biz de çıktık gittik kanka. Sonra ben giderken bağırdım çağırdım yani çok saçma bir şey yaptığınız falan. Gittik kanka. Öyle çağrı merkezinden de kovulduk. Kuzenimle. Sonra gidip parkta oturduk.
Gerçekten kariyer planlaması.
Ben bu arada işe girdiğimde normalde aylık alacaktım. Abi dedim ben günlük alabilir miyim abi, elinizde param kalmasın demiştim.
Size güvenmiyorum.
Ben güvenmedim çok belli.
Haklıydın kanka, haklıydın.
Haklı olarak güvenmiyor.
Evet ve gerçekten ve gerçekten üç bin liram onlarda kaldı.
Zaten vermediler para.
Sadece bin lirasını aldılar iki üç hafta sonra.
Az bir para da değil yani. üç bin oğlum. Kanka üç bin K Y K üç aylık, ay bir aylık.
Sadece bin lirasını aldılar. Hala iki bin liram duruyor onlar.
Benim Çağlar Döner'den zorla paramı almam gibi.
Sonra sonra kafeyi devralan aileden bir kızla şey yaptım.
Ne düşünüyorsun? Hiçbir şey.
Karşılaştım. Brighton'da gittiğim.
Bu yaz hiç çalışmamış olarak.
Kafe, kafeyi devralanın kızıymış.
Yat. Ne?
Dedi benim size iki bin liram var.
Yattım.
Dava açsam size kalıyormuş iki bin lira dedim.
Bu bir tasarım harikası. Design. Ay. Kanka yanlışlıkla yak yaklaştırdım sana, tam bir şey yok. Emek kokuyor bu eller, emek. Ne ne ne. Ne düşünüyorsun kanka?
Bağırıyor.
Hazır mısın? Kanka abi açabilse.
Ah bir açabilsen.
Ya bir aç kanka şunu.
İyi ki doğdun.
Can İlayda.
İyi ki doğdun İlayda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ben bunu repostlamıştım. Herkesin hayali.
Evet kanka repostundan gördüm.
Ne bileyim.
Dilek tut bakalım. Make a wish.
Hayalim gerçekleşti.
İyi ki doğdun Muzaffer.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Şimdi şey.
Duygusallaştım çünkü e, ilk prodüksiyonu doğum günüm. on dokuz yaşına girdim. on dokuz yıldır e, bilmiyorum, bizim evde çok hediye falan kültürü yok. Doğum günü kültürü de yok. O yüzden duygusallaştım biraz.
Her kız doğum gününde ağlar.
Eşek sıpası.
Hepinizi çok seviyorum valla.
Biz de seni çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Adamsınız.
Anne.
Ara sıra sizi çok sinirlendiriyorum böyle. Dilimin kemiği olmadığı için ama çok böyle tak tak söylüyorum mallıklarınızı.
On.
Tak tak tak, kapıda kim var?
Tak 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 kapıda kim var? Ve ama böyle çok salaksınız diye yüzünüze çok vuruyorum ama vallahi hepinizi çok seviyorum.
Uçuşlardayım.
Ağladım.
Meyveli, pirzola, kıymalı börek, Türk kahvesi, çikolata, dondurma, bira, başka ne vardı? <laughs> Balkon, ışık.
Balkon.
Arkadaşlar, şuradan geliyorduk. Tamam mı? Aynı şöyle oldu. Şevval böyle gidiyordu. Aa, bırakmış. Hop. Bir de aldı böyle. Onu da içi bir çirkin hop yerleşti.
Şimdi ne oluyor? Kanka iyi misin bana?
Kanka burnumdan su geldi.
Ne haber kanka?
İyi kanka sen ne?
İyi, ben de uzun zamandır görüşemiyoruz.
Soğuk kanka bilmiyorum.
Özledin mi beni?
Özledim kanka.
Ya.
Muğla'ya gelecektim sonra abim geldi gidemedim.
Yazıklar olsun.
Bu arada abi senin yine tarzın mı değişti? Her videoda.
Kanka gerçekten.
Kanka her videoda tarzın farklı ya.
Her videoda çok farklı. Bugün nesin? Bugün emo musun kanka? Bugün rock, rock and roll musun biraz?
Aynen.
Street girl musun kanka bugün biraz?
Kanka bugün dolabımda ne varsa onu giydim. Çamaşır atamadım da yırttım.
Kanka yazıklar.
Kanka videoya çıkmak çok gericiymiş.
Ne oldu? Tamam, kapatıyorum.
Eğlenceli. Yoksa bu mu tarifi? Hiç olsa da yani bir şey. En iyi dostluğu sevirsen. Çilek, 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 çilek.
Okay, big city. Big city.
Bugün haftalar sonra ilk kez asansöre biniyoruz. İki tane asansörde kalma deneyiminden sonra.
Ve sadece iki kere asansöre bindik. <laughs> Ve ikisinde de kaldık. Hadi bakalım. Evet. Heyecanlı bekleyiş. Üçüncü katı çıktı. Sağ salim gelirse bineceğiz.
İnşallah.
Bir sorun yaşanmıyor gibi şu an.
Sonuncu gündeydi. O size yaramıyor sanırım.
Ya onunla alakası yok.
Yaramıyor bak.
Acele, aceleye geldik geldik.
Yaramıyor. Bak tekrar söylüyorum.
Boynunu fazla ederim.
Banana, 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 banana. Banana, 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 banana.
Baga girdi.
Banana,
Böyle böyle.
banana, banana. Çok tatlısın. Ya.
Sanırım kafayı yedi.
Ya. Acıktım acıktım. Kanka şey var mı? Type-C olmayan şarj makinesi?
Eski tip mi?
Yok.
Bende var.
Valla. Niye?
Senin niye lazım?
Kanka benim eski telefonumda
Ne yapıyorsun öyle?
Benim eski telefonumda şey var. Fare zehiri yediğim fotoğraflar yani. Yerken değil de hastanede daha çok. Fotoğraflar var da.
<laughs> Mahcubiyet.
Onları çıkartıyorum.
Lazım. Lazım. Bitti mi?
Aha, acıktım hadi.
Bir
Yok acıktım.
Alo.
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 Weißt du? Hallo.
Hallo. Ja. Und dir?
What? What?
Hallo. Hallo.
Kanka ağlıyorum. Alo.
Hallo.
Alo.
Hallo.
Es geht sehr Hallo.
Baştan alalım ne olur. Hallo. Başa sardı. Başa sardı.
Hallo.
Hallo. Und dir? Danke.
Danke.
Hallo. Hallo. Aus Konya. Und dir?
Sesin çok güzel oldu. Hallo.
Alo.
Hallo.
Alo.
Wie geht's dir?
Baş.
Hallo. Dur.
Alo. Alo.
Welche, welche Sprachen sprechen Sie? Bunu yaparken gülersen çok kötü sıçarız. Buraya kadar gelip gülersen sıçarız. Hallo.
Hallo.
Wie geht es dir?
Ich bin gut. Und <laughs>
Tamam yeter artık kanka, ne olur dur dur. Yapalım artık, ne olur yapalım şunu. Hallo.
Hallo.
Wie geht es dir?
Ich bin gut. Danke.
Hallo.
Hallo.
Wie geht es dir? Woher kommst du, Feyza? Ya ne oldu? Ne oldu? Hallo.
Hallo.
Wie geht es dir?
Ich bin gut, danke. Und dir? Du ja?
Ich gehe. <laughs> Yapma yapma yapma.
Ja.
Bozuntuyu vermeden devam et. Hallo.
Hallo.
Danke. Hallo.
Hallo. Und du?
Gözümün içine bakınca gülesim geliyor. Of, tamam tamam. Of, yapacağım. Hallo.
Hallo.
Wie geht es? Hallo.
Hallo.
Wie heißt du? Ne gidiyorsun? Ne gidiyorsun?
Bir, iki, üç.
Hallo.
Hallo.
Sehr gut, danke. Woher kommst du?
Ha.
Hallo.
Hallo.
Welche Sprachen sprechen Sie? Hallo.
Hallo.
Sprachen sprechen Sie? Hallo.
Hallo.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. Her şey güzel olacak. Kanka yapacağız, tamam.
Sıkıntı yok tamam. Sıkıntı yok tamam.
Ya sus.
Tamam, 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 tamam. Bakalım.
<laughs> Çok zorlanıyorum.
Tamam, ha. Hı. Heh.
Hallo.
Hallo. Yanlış söyledim.
Hallo.
Hallo.
<laughs> Hareketimi gördün mü?
Ağlayacağım ben.
Ee, ağla lütfen ağla ya.
Ağlayacağım artık. Çok özür dilerim. Tamam artık tamam.
<laughs> Hallo.
<laughs> Tamam. Hallo. Wie geht es dir?
Ya.
<coughs> Kanka boğazım. Boğazım. Gülmekten.
O sesi bir daha açacağım ve dinleyeceğim.
Tamam.
<coughs> Yaptı ya.
Hallo.
Hallo.
Wie heißt du?
Ich heiße Feyza und du?
Ich heiße İremsu. Wie geht es dir, Feyza?
Ich geht gut, danke İrem. Und dir?
Ich geht sehr gut, danke. Woher kommst du?
Ich komme aus Konya. Und dir?
Ich komme aus Sparta. Welche Sprachen sprechen Sie?
Ich spreche Englisch, Türkisch und ein bisschen Deutsch. Und du?
Ich spreche Englisch, Türkisch und ein bisschen Deutsch. Sprichst du Türkisch?
Ja, ich spreche Türkisch. Sprichst du Türkisch?
Ja, ich spreche Türkisch.
Tschüss.
Oğlum ne oluyor deli misin? İki dakika mutlu oldum. Allah belanı. Keşke iki dakika öncesinde videosu olsa kanka. Before after.
Keşke o mutluluğu da çekseydim.
Ya mutlu mu? Sen gülmeyi unutmamışsın ya.